Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ben tekrar Yokohama'ya geldim. Bugün size özel bir şey göstermek için tekrar buraya geldim. Ama önce e, bugün bu çekimi için yardım, çekimi için yardım eden arkadaşım var. Sağ ol Recep. <laughs> Onu da YouTube yapıyor. Şimdi bugün ben neden buraya geldim? Tameshigiri yapacağım. Tameshigiri nedir? Bu keskin kılıcı kullanarak insan vücudu sertliğiyle aynı katıramış samanı keseceğim. Yani onu kesebilirse ben gerçekten şimdiye kadar doğru düzgün antrenman yani yapmışım diye kanıt oluyor. Hadi o zaman içeriye geçelim. Evet, burası bizim dojomuz. Antrenman yapacak sahne. Şimdi benden başka tabii bu dojo'nun üyelerimiz e, hazırlanıyor. Neyi keseceğimi, ne, neyi keseceğimizi göstereyim. Bunlar. Suyun içinde böyle iki üç hafta beklettiği saman. Bu suyun içinde beklettiği için böyle su çektiği için sert oluyor ve o gerçekten insanın e, bedeniyle hemen hemen aynı sertliği oluyor. Ve onu keseceğiz biz. Evet, şimdi yavaş yavaş başlıyor. Şimdi deneme, yani nasıl yapacağını deneme gösterisi var. Onu bir bakın. Ben bu iaido, yani Japon savaş sanatı yaklaşık on senedir devam ediyor. Ben şimdi beşinci dan, yani e, seviye, beşinci dan seviyedeyim. Şimdi her zaman yani düzgün kesme ve savaş zamandaki bu hareketini öğrenme, öğrenmek için uğraşıyorum. Şimdi bugün gerçek e, bu savaş sanatta öğrenen kata, yani form, onu çizerek son kesin kesişte düzgün kesip kesmeyeceğimizi bakıyoruz, bakacağız. Evet, sıra mı yaklaşıyor? Kesebilen var, kesemeyen var. Gerçekten bu zor. Yani yedinci dan olan hoca bile bazen kesemiyor. Ve gerçekten her zaman çalıştığım katayı çizerek kesebileceğim mi acaba?
Evet, kestim. Yani kuşbaşı doğrar gibi kestim. Ama bu ben de ben de keserken hissettim yani düzgün iyi kesemedim. Onu hocama hocam da e, aynısını söyledi. Yani ben vücudumun fazla sol tarafa kaymışım. Yani okey kestim. Düzgün, kılıcı düzgün yoldan e, hız da iyiydi. Ama sadece vücudum fazla kaymış diyor. Yani onu düzelt diye. Evet. Daha bende düzeltmesi gereken noktalar çok var.
Aslında en iyi o kesti.
Eyvallah. Evet, şimdi hocamın kesişi bakalım. Gerçekten hayran kalacaksınız kesinlikle. Çünkü çok düzgün kesiyor. Bildiği gerçek usta. Ya bir bakar mısınız ne kadar düzgün kestiğini buradan belli. Şimdi sırayla yan yani yatay e, kesmeye geçti. Aslında bu en zordur. Yani düzgün kesemedim, evet. İkinci bu kesiş yani iyi yapamadım, evet. Biraz uzaktı galiba. Yani kılıcın en keskin e, noktayı getiremedim. İyi değildi. Tamam, en son bir, bir, e, bir kez kesebildim ama çok da iyi olmadı.
Hocamın kesisi gördünüz mü? Efsane. Ya gerçekten. Yani hocamın yaşı seksene yakın. Ama hızı, yolu ve ağır. Gerçekten usta yani. Bildiği bir usta. İnşallah ben de bir gün öyle olacağım. Ya hayran kaldım ben. Tekrar tekrar. Evet, son kesişe geçeceğiz. Yani free, özgür. Yani ister çapraz, ister yatay. Yani ha, e, nasıl kesmek istiyorsa. Yani kafama göre keseceğim. Evet, kesme dersi bitti. Son kesişte yani iyi kesebildim. Tabii daha düzeltmesi gereken noktalar var ama yani son sıranın <laughs> son olarak ee, yani kesebildiğim için bugünkü görevim tamamlandı diyebilirim. Kesme yani yeteneğim varmış bende. Tabii bu şimdi biz bu Japon savaş sanatı öğreniyoruz ama tabii ki de elbette insanları kesmiyoruz. Ama bu bizim hareketlerimizi düzgün olup olmadığını anlamak için bu kesme hissini bunu bilmek çok önemli. Ve bugün evet hepimiz bir şekilde kesebildik. Evet, iaido'nun böyle bir uygulamaları da var. Çok hoş bir şey. Hadi arkadaşlar, başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sayonara.